Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu çeşitli temaslarda bulunmak üzere Balıkesir'de gün boyu süren bir program gerçekleştirdi. Bakan Karaismailoğlu açılış, ziyaret ve temel atma töreninin yer aldığı programına Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Akademik Yıl açılış töreni ile başladı. Bakan Karaismailoğlu'nun katılımıyla Profesör Doktor Fuat Sezgin Konferans Salonu'nda düzenlenen Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Akademik Yıl açılış töreninin ardından Lojistik, Mobilite ve Dijitalleşme Ekseninde Türkiye'nin Ulaşım Vizyonu konferansı gerçekleştirildi. Karaismailoğlu, daha sonra Karayolları Genel Müdürlüğü'nce yapımı tamamlanan Bandırma Farklı Seviyeli Kavşağı açılış törenine katıldı. Hizmete sunulan kavşak ile zaman ve akaryakıttan yılda 150 milyon lira tasarruf sağlanacağını belirten Karaismailoğlu, bugün hizmetinize sunmaktan büyük memnuniyet duyduğumuz çalışmamızda, 3 kilometre uzunluğunda köprülü kavşağı, 2 şeritli, bölümlü ve sıcak kaplamalı olarak tamamladık. Proje kapsamında ayrıca 6,1 kilometre uzunluğunda bağlantı yolu ile birlikte 395 metre uzunluğunda 2 Bandırma giriş kavşağı köprüsü, 35 metre uzunluğunda 2 Devlet Demiryolları üst geçit köprüsü, 30 metre uzunluğunda 2 alt geçit köprüsü ve 1 de yaya alt geçidi yer alıyor. Böylece Bandırma'nın transit ve şehir içi araç trafik konforunu sağlıyoruz. Ulaşım süresinin 10 dakikadan 2 dakikanın altına ineceği projemizin hayata geçmesiyle bir yılda zamandan 137 milyon lira, akaryakıttan 13 milyon lira olmak üzere toplam 150 milyon lira tasarruf sağlayacağız. Ayrıca 2550 ton karbon salınımı azalacak ve çevremizi korumaya devam edeceğiz, şeklinde konuştu. Karayolu altyapısındaki eksiklerin son 20 yılda önemli oranda giderildiğini belirten Bakan Karaismailoğlu, 13.022 kilometre olan demiryolu ağının yatırımlarla 28.000 kilometreye çıkacağını açıkladı. Karaismailoğlu, içinde Bandırma ve Balıkesir'in de olduğu 52 ilimize demiryolu hızlı treni ulaştıracağız. Şu anda 8 ilimiz demiryolu hızlı trende seyahat ediyor ve bu sayıyı 52 ile ulaştırmak için tüm planlamalarımızı yaptık, diye konuştu. Çanakkale-Bursa Karayolu üzerindeki köprülü kavşak ve bağlantı yollarının özellikle son 6 aylık dönemde son derece hızlı çalışmayla neticelenmiş olmasından büyük memnuniyet duyduğunu ifade eden Vali Şıldak törende yaptığı konuşmada, yol olmazsa yatırım olmaz. Lojistik, taşımacılık ve konfor anlamında karayolu, demiryolu, deniz yolu hepsi önemli ama bu yol bölgemiz için trafik güvenliği açısından da önemliydi. Burada yaşanan kazalar sadece Bandırma trafiğini etkileyen bir unsur değil, bütün bölgenin, özellikle yaz aylarında Erdek yönünde olan turizm kaynaklı trafik yoğunluğunu son derece olumsuz etkileyen bir faktördü. Çok hızlı bir gelişme ile bu yatırımı kazandırmış oluyoruz. Balıkesir'imize, bölgemize hayırlı olmasını diliyorum, diye belirtti.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Bandırma ilçesindeki programın ardından il merkezine gelişlerinde ilk olarak Vali Hasan Şıldak'ı makamında ziyaret etti. Vali Şıldak valilik ziyaretinde şeref defterini imzalayan Bakan Karaismailoğlu'na ziyaret anısına hediye takdim etti. Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve AK Parti İl Başkanlığı'nı da ziyaret eden Bakan Karaismailoğlu daha sonra Balıkesir Kuzey Batı Çevre Yolu temel atma törenine katıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Kuzeybatı Çevre Yolu'nun temel atma töreninin ardından alanda incelemelerde bulundu. Şantiye alanında yetkililerden bilgi alan Bakan Karaismailoğlu aynı gün Balıkesir'den ayrıldı.